Merhabalar. Bu oyun uyarlaması diziyi ilk açılış sahnesini seyrettikten sonra spoilersız bir yorum yapmıştım. Güncel konjonktürle kıyaslamıştım. Dizinin tamamını seyrettim. Diziyle ilgili pek çok analiz ve yorum YouTuber'lar, gamer YouTuber'lar ve işte bu film yorumcuları tarafından yapıldı. Ben şimdi kendimce tespit ettiğim hususları değerlendireceğim. Genel kanaatimi belirteceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben bu oyunu hiç oynamadım. Oğlumun tavsiye ettiği bir oyundu. Ben de oyun bilgisayarı da var da ben bilgisayarda Bridge dışında oyun oynamıyorum. Bridge'de bir kağıt oyunu. Yani çok eski bir sitesi var onun. Base Online diye, Bridge Base Online diye. Orada oynuyorum. Bu oyunlar beni yoruyor yani. Gözüm gözlükle işte görme problemi yaşıyorum, şey yapıyorum. O yüzden pek tercih etmiyorum oyunları. Reflekslerim de zayıf. Ben öyle gençler gibi hızlı mouse'u kullanamıyorum veya işte strateji geliştiremiyorum bu oyunlarda. Bunun 4 serisi varmış. Fallout 1, 2, 3, 4 bir de ekstra Fallout 76 diye. Bayağı da eski bir oyun. 20-30 yıllık bir oyun. 90'lardan ilk serileri var. 90'lardaki oyunu <laughs> belki oynayabilirim çünkü yavaş bir oyun. Ama o da zevksiz, keyifsiz diyorlar. Yani şeyler, mozaiklenmeleri falan çok fazla. Şimdi diziye geçiyorum. Oyunu seyretmeyen biri için dizi oldukça ilginç. Ben hiç yani ön yargısız seyrettim. Başlangıcı çok iyi kurgulanmış, tasarlanmış. Günlük hayatın bir anında beklenen bir riskin gerçekleşmesi. Yani herkes bombaların patlamasını bekliyor ve sonuçlarını da öngörüyor. Ama buna rağmen günlük hayatlarından vazgeçmiyorlar. İşte öyle bir anda bir doğum günü partisinde doğum günü çocuğuna hizmet etmek için gelmiş bir kovboy kıyafetli adam. Öyle başlıyor dizi. Orada işte bombalar patlıyor, ortalık karışıyor falan. Dizi yani açılış çok iyi. Sonra birdenbire bayağı ileri gidiyor. Dizide retrofütürizm var. Yani bütün kurgu retrofütüristik. Neden diyeceksiniz? 2077'de 1950'lerin çizgileri hakim. Yani şeyin, bombaların atıldığı yıl, yani nükleer kıyametin koptuğu yıl. 2077'de yüksek enflasyon var. Hiper enflasyon. Ülkeler sıkışmış, yani borçlular, sistem tıkanmış. Aslında bugün olan duruma benzer bir durum yani. Bugün de ülkeler sıkıntılı, enflasyonla faiz sarmalı arasında sıkışmış durumdalar. Çünkü çok borçlu ekonomiler. Dolayısıyla bunun Şey yapılması, toparlanması kolay değil. Nükleer savaş riski o yüzden yükseliyor diyorlar. Hatta bu konuda benim bir yıl öncesinden yapmaya başladığım yorumlar var nükleer riski. Hatta 10 yıl öncesinden de, çünkü sistem hep zorda, sıkıntıda. Kapitalizmin torunu, daha doğrusu emperyalizmin torunu, kapitalizmin çocuğu neoliberalizm de sıkışmış durumda. Sosyalist sistem çöktü biliyorsunuz. Tek tabanca kalınca neoliberalizmin ideal olduğu söyleniyordu ama öyle değil durum. Şimdi bu dizi o açıdan bir eleştirel yaklaşımla başlıyor. Oyundan çok farklı olduğunu düşünüyorum. Oyunda bu kadar derinlemesine enflasyondu, şeyde analizleri yapılmıyor. Tabii oyun ve dizi bunu kalkıp da sizin kafanıza böyle bir değnekle üstadla veya ulemayla çakmıyor. Çok güzel dolaştırıyor şeyi, senaryoyu. Etrafında gezdiriyor konunun ve sonra dizinin aurasını, pardon, oyunun aurasının olduğu gibi diziye yansıtıldığı bir ard arda 3 bölüm izliyoruz sekans olarak. Kurgulu aile içi ilişkiler, işte vault dedikleri sığınaklardaki ilişkiler, birbirleriyle bağlantıları ve örtülü devam eden bir gizem, kapalı devre yaşamda görsellerle takviye edilen tarımsal üretim, yani sanrıyla şey yapıyorlar, kameralarla, 3 boyutlu film kameraları kullanıyorlar. Teknoloji ileri düzeyde ama 50'lerin ileri düzeyinde, 50'lerin anlayışında devam etmiş. Burada şunu düşünebilirsiniz, ya 2077'de veya 2296'da, yani işte 2196'da, 296'da, yani tarihler çok kaotik bir şekilde artıyor. Bu Amerikan tarzı arabalar nereden çıkıyor? Ama Amerikan tarzı arabalar ama nükleer enerjiyle çalışıyor bunlar. Yani tahmin ediyorum öngörüsel olarak füzyon motorları var bunların. Yani uranyumla. Çünkü filmin ana temalarından biri sonradan ortaya çıkıyor. Füzyon çekirdekleri veya soğuk füzyon jeneratörü veya reaktörlerinin teknolojisi. Filmin bir ana kahraman, ana karakteri bir dişi varlık, bir dişi insan. Bir sığınaktan çıkıyor ve sığınağın dışındaki yaşamı keşfediyor. Sığınağın dışındaki yaşam zehirlenmiş bir dünya. Neyle zehirlenmiş? Radyasyonla. Buraya bir ufak parantez açıyorum. Mevcut teknolojide ki nükleer silolar uranyum 235 ve plütonyum bombalarının azınlıkta olduğu, daha çok termonükleer bomba denilen hidrojen bombalarının çoğunlukta olduğu silolardan oluşuyor. Yani nükleer cephaneliklerde Atom bombası denilen halk arasındaki tabiriyle uranyum ve plütonyum bombaları azınlıkta, %5 falan gibi. Bu benim öngörüm, tahminim zaten. Çünkü bütün denemeler son dönemde hidrojen bombalarıyla, yani termonükleer silahlarla yapılmış. Neden? Çünkü termonükleer silahlar atom bombalarından 500 ila 1000 kat daha yıkıcı, ortalama olarak söylüyorum. Yani örneğin bir atom bombasının kritik sınırı 500 kiloton, 1000 kiloton, yani 1 megatonken hidrojen bombası ya da termonükleer silahın alt sınırı 1 megatondan başlıyor. Yani yarım megatonluk bir hidrojen bombası yok. Dolayısıyla bunlar çok daha yıkıcı, kavurucu ama bir yönleriyle de avantajlı silahlar. Çünkü uranyum bombalarında kirlenme muazzam. Plütonyum bombalarında da en az o kadar. Ama termonükleer silah olan hidrojen bombalarında kirlenme sadece merkez çekirdeği, yani fünyeyi ateşleyecek olan atom bombasının salacağı şey kadar, serpinti kadar oluyor. Yani atıyorum 3 megatonluk bir Mark 70 bombası, atıyorum bunları. İçinde 1 kilotonluk atom bombası, yani uranyum veya plütonyum bombası var. O da başlangıç ısısını tetiklemek için. Şimdi bu bombalar böyle çelik zarların içinde yapılıyor. Çok kalın zırhlar bunlar. Çünkü bombaların şekli şu. İlk başta bir dinamit lokumu var. Bu eski teknoloji olarak düşünebilirsiniz bunu. Şeyle sonra onun etrafında bir napalm bombası ısıyı. Napalm bombasında tetiklediği uranyum bombası. Uranyum bombası şeyi tetikliyor. Patlamayı başlatıyor. Ama patlama implosion şeklinde oluyor. Buraya kadar olan, yani içe dönük patlamalar. İçe dönük patlama kalın zırhın içinde. Bu zırhlar sanırım 50 santimin üstünde zırhlar. Muazzam bir reaksiyon ısısı oluşturuyor ve ısıdan daha önemlisi basınç oluşturuyor. Bakın termonükleer reaksiyonda ısı kadar basınç da önemli. Basınç, yani içe dönük implosion'da termonükleer reaksiyon başlıyor. O zaman ne oluyor? Hidrojen çekirdekleri helyuma dönüşüyor. Helyum radyasyon üreten bir element mi? Hayır, değil. Yani çoğunluk helyum olduğu için dönüşecek şeyin yarılanma süresi falan yok. O bir kilotonun izi kalıyor. Dolayısıyla hidrojen bombaları için bilim insanları temiz bomba diyorlar. Neyi temiz? Gelecek kuşaklara kirli alanlar, araziler bırakmıyor. Bütün bir şehri 5 megatonluk bir bombayla, örneğin İstanbul'un Avrupa yakasını bir 5 megatonda şeye atarsanız ASE tarlaya çevirebiliyorsunuz. Ruslar bunu 50 megatonluğunu yaptılar. Yani çar bombası diye. Aslında ilk hedefleri 100 megatondu. Düşünebiliyor musunuz? O zaman bütün bir Marmara bölgesini falan yok edebilirsiniz. Şey olarak söylüyorum. Bunlar yerden belli bir yükseklikte patlatılan çift yönlü bombalar. Yere doğru bir şemsiye açılıyor. Yukarı doğru bir mantar yükseliyor. Muazzam bir yıkım etkisi var. Yerden sanırım 1,5-2 kilometre yükseklikte patlatılıyorlar. O patlamanın yayılmasını sağlamak için. Megaton arttıkça yani bir yıkım şeyi yerden biraz daha yükseğe tercih edilebiliyor patlamalar. 5 kilometre gibi yerden 5000 metre gibi. O zaman yere doğru açılan şemsiyenin yıkım ve yakım alanı da genişliyor. Ama bunlar bilim adamları temiz bomba demesinin sebebi radyoaktif serpinti üretmemeleri. Ama yıkım etkileri muazzam. Bütün şehirleri, bölgeleri tabiri caizse patates tarlasına çeviriyorlar. Üzerinde ne olursa olsun yakıp kavurup tozlaştırıyor. Şimdi Fallout filmine dönüyoruz. Fallout filmindeki yıkım bombaları şehirleri tam yıkmıyor. Bu da Fallout filminde kullanılan yani introsunda varsayılan bombaların atom bombası, halk deyimiyle atom bombası veya uranyum, plütonyum bombaları olduğunu düşündürüyor seyirciye. Çünkü kirlenmeye ihtiyaçları var senaryo gelişimi gereği. O kirlenmeyle mevcut şeyler, canlılar üzerinde yani kuşakları aşacak ölçekte mutasyonlar gelişiyor. Bunlar epigenetik mutasyonlar ve metamorfoza sebep oluyorlar. Yani kuşak atlamadan. Özellikle şapkalı kovboy görünümündeki burunsuz karakter çok başarılı bir oyuncu canlandırmış. Bu mutasyonun tipik örneği. Bu mutasyonlar bazı avantajlar sağlıyor şey yapanlara. Ne derler? Hayatta kalanlara. İşte adam mesela 200 yıl falan yaşamış, daha da yaşıyor. Bir takım aparatlar, ilaçlar kullanıyor. Bazılarına da dezavantajlar sağlıyor. Gelişmiş teknolojiler kalıntı olarak, tarihi eser olarak kullanılıyor filmde. Bu retrofütürizmin içine artık grotesk karakterlerin karışmasına sebep oluyor. Yani böyle burunsuzlar, işte yutucular, garip yaratıklar falan. Benim burada filmde eleştireceğim nokta çok az. Bunlardan en önemlisini size aktaracağım. Bence en önemlisi şu şeyler, armorlar, yani mekatronik armorlar. Bunların niye eleştiriyorum? Bunlar geçmişten gelen şeyler, Kalıntı donanımlar. Yani 2077'de yapılmış bunlar tarihi eser olarak düşünülüyor. Öyle kullanılabilir. Burada yani gördüğünüz gibi şöyle ondan sonra bunun tabii farklı bakış açılarıyla değerlendirilmesi söz konusu. Yani bunun bana göre en önemli açmazı şu. Bu güç kalkanları yani veya işte armorlar veya şövalye zırhları daha çok başka bir şeyden alınarak yapılmış. Başka bir bilim kurgu serisinden. Star Wars'un Stormtrooper'larına benziyor. Zaten dizinin geçmişinin 30 yıllık olduğu 90'lı yıllarda başladı. 94, 95, 96, 97. Düşünülecek olursa Stormtrooper'ın örnek alınması olağan, çünkü Star Wars daha eski bir film. Bana öyle bir çağrışım yaptı. Bilmiyorum katılan olur mu bana. Bunun dışında bu armorlar yani mekatronik şövalye zırhları tam robotik kontrollü ve gücünü füzyon çekirdeği denilen bir çeşit termonükleer pilden alan yapılar. Bunlarda sınırsız güç var. Füzyon çekirdeği çünkü çok büyük bir güç kaynağı. Bir şehri tek başına aydınlatabilecek güç kaynağı. Zaten filmin gelişme bölümünde aranan teknolojinin füzyon reaksiyon kontrolü olduğu ortaya çıkıyor. İşte burada benim kafama takılan şey şu. Bu armor'ı taşıyan Çelik Kardeşliği şövalyeleri füzyon reaksiyonunun sırrını ele geçirmek için kesik başlı olan bir bilim adamı var. Bir yere operasyon yapıyorlar. Ama kullandıkları zırhlar, şövalye zırhlarının merkezinde, sırt merkezinde füzyon çekirdekleri var. Yani ellerinde olan bir teknolojiyi tekrar ele geçirmek için niye mücadele ediyorlar? Bu soru kafamda oturmadı bir türlü. Neden diyeceksiniz? Yani füzyon reaktörleri füzyon çekirdeklerinden ilham alınarak imal edilmiş formülü tekrar keşfedilmiş. Eğer öyleyse füzyon çekirdeklerini açıp inceleyerek, değil mi? Termonükleer enerji üretimine olanaklarına kavuşabilirsiniz. Termonükleer enerji çok araştırılan bir konu. Yani hidrojen bombalarının yavaşlatılmış reaksiyonla çalıştırılması. Bugün dünyada kullanılan nükleer reaktörler füzyon reaktörleri ve onların da muazzam bir atık sorunu var. Nereye gömeceğimizi bilemiyoruz çıktılarını. Yani dünya savaşı çıkmadı ama kirlenme devam ediyor dünyada. İçin için bir kirlenme. Bu zaman zaman işte Çernobil gibi, 3 Mil Adası gibi veya Fukushima gibi Kazalarda bu kirlenmenin boyutları ortaya çıkıyor. Bu çok tehditkar bir durum. Oysa füzyon reaktörlerinde böyle bir durum yok. Füzyon reaktörleri filmde zaten soğuk füzyon olarak anlatılıyor. Soğuk füzyon diye bir şey mümkün değil. Çünkü füzyon güneşte olan bir reaksiyon. Bütün evrende, bütün yıldızlarda gördüğümüz, yani sağlıklı yıldızlarda kızıldev aşamasına geçene kadar hidrojen çekirdekleri helyum çekirdeğine dönüşüyor. Aradaki kütle kaybından füzyon oluşuyor. Örneğin güneşte ısı 15 milyon santigratta oluşuyor bu şey. Ama muazzam bir basınç var. Milyarlarca ton plazmonik hidrojen, milyarlarca ton plazmonik helyuma dönüşüyor. Yani şöyle söyleyeyim, dakikada 4 milyar ton hidrojen çekirdeği plazma halinde dakikada 3.8 milyar ton helyum çekirdeğine dönüşüyor. Aradaki 200 milyon kütle kaybı bu güneşteki reaksiyonun temeli. Bütün güneş genelinde söylüyorum. Ama güneşte bu reaksiyon sürekli. Yani 4 milyar yıl daha yanacak güneş. Bu şekilde. 4 milyar yıl sonra işte büyüyecek. Kızıl dev aşamasına geçecek. Sonra küçülecek. İçine güneş kritik kütle eşiğini aşamayacağı için süpernova patlamasına sebep olmayacak. Kara delik de oluşturmayacak. Bir yıldızın kara delik oluşturması için belli kritik eşikleri aşması gerekiyor kütle olarak. Şimdi o toplara girip de kafanızı iyice karıştırmak istemiyorum. Şimdi dünyada bu reaksiyonu yapmak için tokamaklar çalıştırılıyor. Deneysel füzyon reaktörleri bunlar. Yapıyorlar da 20-25 saniye ısı üretiyorlar ama yükledikleri ısı geri kazandıkları ısının altında kalıyor. Üstünde kalıyor, özür dilerim. Yani kazanılan ısı yüklenen ısının altında kalıyor. Bu ne demek? Termodinamik açısından uygunsuz bir üretim demek. Yani enerji veriminin sağlanamaması demek. Sürekli beslediğiniz bir sistem size enerji kaybettirir. Değil mi açıkta? Peki bunun sebebi ne? Bu reaktörler içinde gerekli basınç alanı oluşturulamıyor. Elektromıknatıslarla yaratılan manyetik alanlarda sınırlı bir basınç oluşuyor ve hemen sönüyor bu. Yani 20 saniye, 30 saniye. İşte Çinliler 20 dakika çalıştırdı diyorlar bunu. Şimdi yeni bir teknoloji geliştirmişler. Yıldız yapıcı diye. Star Maker yıldız şeyi. Bu aslında gene 1950'lere giden bir teknoloji. Orada reaktörün etrafındaki mıknatıslar sabit mıknatıs, yani metal mıknatıslar. Onunla sağlıyorlar enerjiyi. <clears throat> Ama basıncı nasıl sürekli kılacaklar? O yine belli değil.
Dolayısıyla bu termonükleer reaktörler belki de biz insanlığın kritik yok olma işi olabilir. Yani insan türünün için söylüyorum. Biz sınırlarımıza gelmiş olabiliriz. Bunu yapabilirsek termonükleer reaktörleri bir sonraki yapay zeka devrimiyle insan türü zihniyle, aklıyla, kendinden geliştirdiği aklıyla bütün evrene hakim olabilir. Ama insan olarak değil. Dediğim gibi insan olarak değil, yapay zekalı sistemler olarak. Yani yapay zekayı yapacak insan tür olarak yok olacak ama teknoloji ve uygarlık olarak var olmayı sürdürecek. Çünkü bunlarda bir yaşam sınırı yok. Enerji problemi de olmayacak o zaman. Bütün galaksiye oradan da zaman problemi de olmayacağı için diğer galaksilere, evrene doğru yayılabilir o. Yani tip 3 uygarlık, Kardashev skalası. Bilenler bilir. Hani şu meşhur skala vardır ya, tip 1 kendi gezegen enerjisini tam kullanan, tip 2 kendi güneş sisteminin enerjisini tam kullanan, tip 3 galaksideki enerjiyi tam kullanan. Sonradan ne yapılan eklemelerle bunlar tip 5'e kadar yükseltildi. Hatta tip 6, tip 7. Artık bunlar hayal gücü ürünü şeyler. Kardashev, Nikolay Kardashev hayal gücü ileri düzeyde çalışan bir bilim insanı. Tabii bilimle hayal gücü arasındaki sınırı ne oluşturuyor? Ampirizm yani gözlem sınırı ve kanıtlar, fiziksel kanıtlar. Yer çekimi örneğin fiziksel kanıtı olan bir şey. Yer çekimini aşmak için uçmak gerektiğinde biz hava direncini kullanıyoruz, değil mi? Veya roketlerin itki gücünü. Ama yer çekiminden karşı yer çekimi oluşturup bir manyetik alanı oluşturup kendiliğinden havalanan araçlar yapamıyoruz. O da teknolojik bir sınır. Yani türün yok olma işi sınırlarından biri. Demek ki neymiş? Bir, kütle çekiminin tersini geliştirme. İki, bu sınırsız enerjiye sınırsız erişim. İnsan türünün yok olma eşikleri. Bunları yapamadığımız sürece biz yok olmaya teşneyiz yani şansımız yok. Buna işte şey de diyorlar. Drake denklemiyle izah ediyorlar. Bütün evren için. Katsayılar var. Şimdi burada uzun uzun anlatmayayım. Sonra onu bir Fermi paradoksuyla sonuca bağlıyorlar. Bir galakside canlı yaşam bulunma olasılığı. İşte ben 30 milyon olarak hesaplamıştım. Bazıları 100 milyon diyor Samanyolu'da, galaksimizde yani. Bunun da İnsan uygarlığı, asgari insan uygarlığı, yani bu Kardashev skalasına uyacak, gelişimi gösterecek uygarlık sayısı 1000 diyorlar. Geçecek uygarlık sayısı belki de 1. Bilemiyoruz yani, çok zor yani o Kardashev 3'ü geçecek uygarlık sayısı. Zaten öyle bir uygarlık gelişmişse eğer, yani zaman mekandan bağımsız bize bir türlü erişecektir. Ama erişecek olanlar o uygarlıktır. O uygarlığı geliştiren tür değil. Zaman, uzay zaman ve evrensel hız limiti herkes için geçerli olduğuna göre onlar da buraya sensörleriyle veya robot sistemleriyle veya yapay zekalarıyla ulaşacaklardır. Dolayısıyla bizim karşılaşacağımız veya karşılaştığımızı düşündüğümüz, hayal ettiğimiz, kurguladığımız, kendimizce kanıtlar uydurduğumuz uzaylı yaşam veya dünya dışı yaşam formları aslında dünya dışı organik yaşam formları değil. Sentetik yapılar, yani yapay zekalı dronlar veya yapay zekalı şeyler olabilir. Yani bu karşı uygarlıkları test ederken kendi uygarlığımızı da değerlendirmemiz gerekir. Tekrar Fallout'a dönersek, Fallout kendi içinde bir kurgusu olan bence mükemmel bir dizi. Bu armorların güç çekirdekleri sırtlarında olduğu halde neden saldırıyorlar füzyon şeyine, teknolojisine elde etmek için? Sorusunun cevabı bende şöyle şekillendi. Bunlar tarihi eser olarak görülebilecek bu mekatronik zırhları kullanırken içindeki şeyi gizli keşfedemiyorlar. Onu bir büyü gibi kullanıyorlar. Yani içinde bir şey var, füzyon çekirdeği, ama nasıl çalıştığını akılları ermiyor. Çünkü bunlar bir çeşit askeri diktatörlük gibi düşünebilirsiniz Çelik kardeşini. Dünyaya düzen getirmek için özel araçlar kullanıyorlar işte. Helikopterleri var, şeyleri var. Efendime söyleyeyim. Böyle bu tarz bir yapılanma, silahları var. Ama bu silahların esbabı mucibini keşfedememişler. Bunlar cahil insanlar ve dinsel saplantıları var. Bu İsevi bir din mi yoksa başka bir din mi, panteizm mi bilmiyoruz bunu. Dolayısıyla bizim bu yaklaşımda şeyimiz farklı oluyor. Yaklaşımımız. Evet. Bizim bu noktalara gelmemizi bu dizi sağladı. Konuşmamızı bu kadar uzatmama. Konuşmamı şimdilik burada bitiriyorum. Herkese iyi günler, sağlıklı günler dilerim.